Şu anda on beş on altı milyon lira istiyorlar. Kiralar dediğiniz gibi yani yetmiş seksen bin lira. Hani akıl alır gibi değil yani.
Çok uçmuş.
Akıl alır gibi değil.
Bir de çalışanın, emeklinin, memurun çalışarak maaşıyla ev almayı bırakın, araba alma hayali oldu.
Tabii canım, mümkün değil yani. Mümkün değil.
Ya bunlar hep bu siyasi e, politikalar, yanlış politikalardan olan bir şeyler ve bugün evler bu kadar uçtu, kiralar gerçekten çok anormal.
Maalesef. Maalesef.
Yani iki tarafa bakarsanız da e, çalışan diyor ki benim maaşım bu kadar artmadı ki kiracı diyor. Ben bu kadar kazanmıyorum sana vereyim. E, mal sahibi de diyor ki bak yanında oturan ya da diğer apartmanda oturan aynı ev seninki daha geniş, sen bana yirmi bin veriyorsun, altmış bine kiraya vermiş. Çık o zaman evimden diyor.
Evet.
Ben yenisini e, yeni kiracı alayım.
Maalesef, maalesef ve bi size bir şey söyleyeyim mi? Hani, eee, iki bin yirmi altı yılı açıkçası beni çok korkutuyor. Çünkü, eee, her geçen gün hani enflasyon, eee, düşmediği gibi daha da artıyor.
Evet.
Fiyatlar artmaya devam ediyor da edecek de gö- gibi görünüyor ve iki bin yirmi altı yılı çok ciddi barınma sorunlarını da beraberinde getirecek. Özellikle sabit ve dar gelirli için, emekli için, asgari ücretli için çok ciddi barınma sorununu da beraberinde getirecek gibi gözüküyor.
Kesinlikle.
Yani bilmiyorum, insanlar ne yapacaklar? Sokaklarda mı yatacaklar? Birbirlerini mi kemirecekler? Allah yardımcımız olsun ya. Hakikaten nereye varacak bunun sonu bilmiyorum. Eee, çok zor yani.
Umarım iyi zamanlarımız değildir. Yani bugünleri aramayız.
Öyle görünüyor ama arayacakmışız gibi görünüyor Ali Bey, maalesef öyle görünüyor yani.
Bakın konut sorunu çözülmüyor. Gerçekten çözülmüyor bir türlü. Bu kadar arz talep dengesi uçurum olmaz. İnanılmaz bir talep var ama arz yok. Neden? Fiyatlar çok pahalı. Enflasyon çok yüksek. Müteahhit e, bina yapmıyor. Yaparsa da çok yüksek. Yani az önce dediğiniz gibi iki artı biri on, on iki milyon, on beş milyon istiyorlar.
Maliyetler de yükseldi. Maliyet
iki artı biri istedikleri fiyat.
Evet. Evet, aynen öyle.